Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 22'nin yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Karşınızdayım. Şimdi en son ne yaptık ben de hatırlamıyorum. Çünkü en son bayağı önce oynamıştık ama herhalde buraya ekmişiz en sonki bölümde. Bu bölümde hemen şöyle bir gidip balları satmakla başlayalım diyecektim. Yanlışlıkla şeyi tuttum. Ha, arabayı tuttum <laughs> yanlışlıkla. Gidelim hemen şu aşağıdaki balları bir satalım. Biraz araba vitesi bire takmayı unutmuyoruz. Biraz bal stoklamıştım. Hemen şöyle aşağı inelim. Şimdi bu bölümdeki amacım bir hayvan işine daha girmek. Çünkü bal işi bayağı fazla oldu. Bayağı bayağı da bal geliyor zaten şu anda bize. Benim amacım şu anda bu bal işini artık biraz daha geliştirmemek. Gidip böyle yeni bir işe başlamak. Ki şu an aklımda koyunculuk var. Çünkü tavuğu denemiştik. Tavuk olmuyordu. Bayağı uzun sürüyordu. Onun yerine böyle tavukçuluk bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Pardon, tavukçuluk değil yani koyunculuk. Yani tavuk işi olmamıştı çünkü. Yumurta vermiyordu neredeyse hiç. Şöyle bir aracımızı dolduralım hemen hızlı bir şekilde. Ondan sonra götürüp bunları bir satalım. Çünkü bize biraz daha para lazım olacak. Bu 2 milyon TL bize yetmeyecek. Bu arada borcumuz son 2000, yok 2000 değil, 2 milyon 700 TL kalmış. Biz herhalde 3 milyona yakın bir şey çekmiştik. Kredi olarak. Göstereyim hatta size. Onları falan boş verin. 2 milyon 778 TL borcumuz kalmış son olarak. Ne kadar çektiğimiz gösterilmiyor ama. Yani bayağı bir bitmiş. Çok az bir şey kalmış. Bu bizim için iyi bir şey. Çünkü borcumuz bittikten sonra artık günlük gelir neredeyse sıfıra inecek. Günlük gider neredeyse sıfıra inecek. Daha çok para kazanmaya başlayacağız. Bir de arabayı sürebilsem daha güzel olacak ama. <laughs> Şimdi birkaç haftadır video gelmiyordu. Sebebi sınav haftasının olmasıydı. Sınava çalıştığımdan dolayı video atamıyordum. Ama bunun telafisi olarak bir haftalık tatilde çok güzel bir oyuna başlayıp bir haftalık tatil bitmeden final yapacağız. Yani planlarım o yönde. Oyunun ne olduğu hakkında bilgi vermek istemiyorum. Artık videoları atınca görürsünüz. Ya büyük ihtimal pazar günü falan, yok pazar günü gelmez de pazar günü gelebilir aslında ya. Yani ya pazar ya pazartesi günü gelecek büyük ihtimal o videoda. Yani pazar günü gelmese bile en geç pazartesi günü gelir. Güzel bir oyun. Ben bayağı seviyorum. Aksiyon dolu bir oyun. Ben aksiyonu severim zaten. Burada çiftçilik yaptığıma bakmayın.
Onun dışında Ark hakkında pek bir şey söyleyemem. Zaten sırasıyla bütün dinozorları evcilleştiriyoruz. Az da kaldı. Yani az kalmadı da az bir şey evcilleştirdik. Azı gitti, çoğu kaldı işte. İnşallah hepsini birden evcilleştireceğiz. Bu arada bosslar falan sayılmıyor bu evcilleştireceğimiz hayvanları. Çünkü bosslar evcilleşmiyor. Bosslar bir de alfalar. Ve hemen gidelim şu arkamızdaki yükü bir boşaltalım. Bakalım paramız ya büyük ihtimal 3 milyon falan olur ya. Öyle düşünüyorum. Evet, bakıyoruz. Aynen 3 milyon oldu. Ben 3 milyon 100 bekliyordum. Biraz daha fazla geldi. Ama fazla mal göz çıkartmaz, sorun yok. İç kameraya geçelim biraz da. Ulan, oyunda sanki biraz kasma oldu gibime geldi ama. Sanki biraz böyle bir kasma var gibi. Bilemiyorum artık, bunu videoyu izlerken görebilirim anca. Böyle sanki hafif bir kasma var gibi, sanki donuyor böyle arada bir. Ama bilemem artık yani, bu video öyle olduysa da kusuruma bakmayın. Tamam. İstop edelim aracı. Tamam. Şimdi ben diyorum ki biraz daha vakit geçirmeyelim. Tavukları alalım. Tavuk, ondan sonra vakit geçiririz. Şey, tavuk dedim, koyunları alalım. Hayvanlar, koyunlar kaç paradan başlıyorlar? Bunlar benim modla mı eklediklerim? Bu 80 koyun alıyor, bu 65 koyun alıyor. Bence şunu alabiliriz. Şunu da alabiliriz de onu alırsak bu sefer içeri koyun almaya paramız kalmaz. Ya şimdi o kadar büyük bir şeye gerek yok oğlum. Şu gayet iyi, 80 coin veriyor bize. 900 bin lira. Şimdi öyle bir ayarlamam lazım ki ne suya girmesi lazım ne suyun dışında kalması lazım. Bence biraz da şöyle hani yola doğru çevirirsek böyle şu şekil koyduk bakalım. Tamam, bence gayet güzel oldu. Yolda falan bozukluk da yapmadı. Hatta şöyle yapalım bence direkt. Şunla şöyle biraz büyütelim şunu. Neyle büyüyordu ki bu? F1'e basalım bir. Ne harfiyle büyüyormuş? Şöyle bir birleştirelim. Sanki toprak aynı olmadı ama. Ha, şimdi aynı oldu, tamam. Şöyle birleşik olsunlar. Şimdi koyun almaya gideceğiz ama onlara yem de lazım ekstradan. O zaman gidelim traktörle yem alalım hayvanlara. Ya da gerçi arabayla da gidebiliriz ya, aynen. Şimdi benim bildiğim kadarıyla onlar ot yiyorlar. O yüzden ot alalım. Şuradan balyalardan ot olandan alacağız. Kaç litre olduğu yazmıyor. Keşke yazsaymış. Daha iyi olurmuş. İçinde yazıyordur belki, bakalım.
4,5 metreküp diyor bu. Bu 8 metreküp. O zaman 2 tane alalım biz bir. Ha, şimdi bir gidelim araçla oraya. Ondan sonra şurada koyunlarımızı alalım. Burada arada bir tavuk diyor olabilirim. Yani normalde düzeltiyorum da arada bir unutuyor olabilirim düzeltmesini. Yani alışkanlık diyeyim, ne diyeyim. Yani nasıl tavuk demeye alışkanlık yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> Şuraya koyalım bir. Lan, aracın içine giriyordu balya. Tamam. Bir tane de şöyle koyduk mu? Bir de germe kaşlarını bağladık mı hop havada durdurdu. Tamam. Farları yakalım bir. Lan germe kayışları. Lan farları yakacağım diye yanlışlıkla germe kayışlarını açık kapa yaptım. <laughs> Ben de biraz geç fark ettim ama ya bayağıdır oynamayınca insan unutuyor ama ya. O yüzden hani arayı fazla açmamaya çalışıyorum ama artık hani araya 2 hafta mı bir hafta mı ne oldu? Ne dedim biz? Ne ile kaputu açtık. <laughs> F'dir o zaman. Ha, tamam F'ymiş. Ha, şöyle ha. Şöyle şöyle. Tamam, her tarafı aydınlatalım. Şimdi önce bir koyun alalım, onun son yemlerini verelim. Şimdi bana büyük versen. Küçük olursa biraz daha ucuza geliyor ama. Şöyle bir 10 tane bundan ver. Ondan sonra bir 10 tane bundan ver. Ondan sonra bir 10 tane bundan ver. Bir 10 tane de bundan ver. 40 tane oldu. Paramız da daha var. O zaman sen bir 20 tane bundan ver. Şöyle. Tamam. Bir 20 tane de siyah versin şöyle. Tamam. Muhteşem oldu. Şimdi bunları yemi nereden vereceğiz? Şu germe kaçtığını çöz bir. Aa, kafama düştü. Ha tamam. Buradan mı vereceğiz? Bence hayır. Arka tarafa gidelim. Buradan mı vereceğiz? Buradan verecekmişiz, evet. Diğerini de oraya götürelim. Büyük ihtimal bir tane alıyordur da. Bir bakalım şimdi. İki tane de alıyor olabilir. İki tane aldı. Bakalım hemen ne kadar alıyormuş diye. İyi, daha bayağı bir alıyor. Tamam, bunlar çim yesinler şimdilik. Sonra bir ara artık bir şeyler yaparız.
Bu arada fabrikada açmamız lazım. Bu yapağı verecek büyük ihtimal. Onları kıyafet işe verip satarsak bizim için çok daha karlı olur. Ama tabii onun için bize fabrika parası lazım. Onu da nasıl hallederiz? Birazdan bakarız da çok karanlık oldu. Dur. Hı, hı. Dur sen şurada bir. Tamam. Şimdi bir hemen uyuyalım. Sabah olsun. Ondan sonra zamanı hızlandıralım. Hem bu şey büyüsün. Soya fasulyesi ekmiştik, o büyüsün. Bakalım. Bunu ne zaman biçeceğiz biz? Soya fasulyesini iyi. Ağustos'ta biçeceğiz. 2-3 gün kalmış. 2, 3, 4, 5. 3 gün kalmış. 3 gün sonra artık bunu sonra biçmeye başlayacağız. Bu balları da satarız büyük ihtimal bir iki güne. Şimdi bunlar yapağı yapıyorlarmış şu an. Ki yapağı yaparlarsa yapağı nereye gelecek? Büyük ihtimal yapağı buraya gelecek. Burada bunlar suda mı içecekler? Aa, bunlara su da vermemiz lazım. Ama onun için tanker lazım. Neyse bir tane tanker alalım o zaman. Tanker, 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 tanker. Tanker neredesin tanker? Tankeri bulamıyorum. Çeşitli de mi ki acaba? Bakayım. Ha, burada bir tane var ama su taşıyor bu. Kaç para? 16.000, 16.000 litrede taşıyor su. 300.000 lira aslında olabilir. Başka tanker var mı bakayım? Tankerleri bulamadık da. <laughs> Şimdi bu taşıyorsa aslında su gayet iyi de. Yani ben tankerlere bakmak istemiştim. Burada mı? Tanker burada yok herhalde. Ya su taşıyorsa bunlar su taşımıyor. Bunlar gübreleme şeysi. Nerede? Ben mi görmüyorum acaba? Yoksa onlar bir şeyin içinde mi acaba? Spreylerin içinde olabilir mi? Yok. Suni gübre de olamaz. Gübre dağıtıcı da olamaz. Hayvanlar diyelim mesela. Ama burada bir şeyler var ama. Mesela o da 300 binlikti. Bu 300 bine 8 bin litre taşıyor. Bence biz şunu alalım. Bu çeşitlideki şu bence daha iyi. Nerede? Ha. Gayet yeterli miktarda taşıyor. Gayet de uygun fiyatı. Alalım hemen. Tamam. Parayı da iyice sömürdük zaten. Traktörle gidelim. Büyük traktörle gidelim. Küçük çekmeyebilir çünkü. Küçük biraz çekmiyor da. <laughs> Şöyle Allah. Canavar ya canavar.
4 vites miymiş? Tamam, en hızlı zaten 38-39 gidiyor. Ve frenleri tutsa. Aslında bence bunu fren tutmama şeyi şeyden hasar falan aldıysa belki ondan dolayı olabilir. Bir ara baktırmak lazım. Tepe lambalarımızı yakalım. Şimdi bunlara su da vereceğiz. O biraz şey oldu ya. Keşke su vermeseydik. Ben su almıyorlar diye biliyordum. Oo, ben buradan nasıl su veriyorum? <laughs> Sahili bozmuşlar. Ah be. Bu kanala ilk girişimizi burada yapmıştık. Massey Ferguson'un artık o kadar o Massey yok yani. Onu sattık şu anda. Dağıttık buralara biraz. Tamam. Dur ya şuradan hani hemen gidelim diye hesapladım da suyu çekmediği için. Çek bakayım suyu. Ha. Tamam. Ha, deniz suyu herhalde bu. Yok, göl suyumuş, tamam. Yok, deniz suyu işte. Dur bir. İçerik bir kaydedilsin. <laughs> Ayarlar. Deniz suyu aynen, göl suyu değil. Zehirlenmesinler. Şey yaparız olmadı. Traktör gitmesen oğlum bir yer. Lan traktör gidiyor. Suya doğru gidiyor. Diyorum ya bunun frenlerinde sorun vardı. Bir ara gidip yaptırsak şunu ya. Büyük ihtimal hasar falan aldı bu, o yüzden olmuyor. Durmuyor çünkü hiçbir yerde. Bak şimdi de gitmiyor. Çekmiyor herhalde. Biraz çekmiyor gibi oldu, evet. Şimdi bu ne kadar su alıyor? Ona bakmamız lazım bizim. Şimdi F1'i aç bir. E ben buraya nasıl su boşaltacağım? Lan bu suyu boşaltmıyor. Ha tamam. Boşalt bakayım. Şimdi eğer ki burasının aldığı su bir tankerse bir tanker daha doldurma burada kalsın. Sonra küçük traktörle gelir hallederiz. Bakıyoruz. Git gel yapalım. Bir daha git gel yapalım. Bir daha git gel yapalım. Tamam, burası suyu fullledik herhalde. Yok, tam olarak fullenmemiş ama. Neyse. Yani bizim tankerin yarısını falan alıyor. Tankeri biz bir daha bir dolduralım. Tanker burada kalsın. Küçük traktörle falan geldiğimizde yani büyük traktörü buraya kadar getirmeyiz. Da ben gene şu römorku ayarlayamadım. Ya şey yaparız. En kötü arabaya gelir arkasına takar. Suyu boşaltır gideriz. Traktörü buraya kadar yormayız. Da bizim traktör çekmiyor. <laughs> Tamam, düzeldi şu an. Dediğim gibi ya bunu bir tamire götürelim. Yani öyle pek sıkıntısı da yok ama. Acaba neyse bir götürelim, bir yaptıralım da. Ondan sonra bakarız. Zaten Massey'e çok benziyor da farklı bir markası var IMT diye. Dur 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 dur. Doldur şunu bir. Çabuk dol, çabuk çabuk çabuk. Suya gideceğiz bak. Tamam. Şimdi bunu burada bırakıp gidelim biz. Gel gel gel. Hadi hadi. Yapa yapa vermiyor gerçi. Yapan mı veriyor? Bir şeyler veriyor ya, boş ver. Allah, biraz suyun içine girdik ama. Tamam. Romork burada kalabilir. Şimdi biz bir gidelim. Balları satamayız. Niye satamayız? Daha olmamışlar. Bu 32'li herhalde bu. 32'li fullensin. 36 da olabilir. Ondan sonra satarız. Ha biz bunu tamire götürecektik değil mi? Dur bir götürelim şunu. Çekmiyor çünkü. İlk geldiğinde bence daha iyi çekiyordu yani. En sonunda tamam. Bir tamir ettirelim. Yine frenleri tutmuyorsa yakın bir zamanda başka bir traktöre geçebiliriz yani. Bilemem. O anki hal ve hareket değil de şeye bağlı. Ruh halime bağlı yani. Bir yeniden boyatmak yerine bir onaralım. Evet. Tamam. Paramız da hala var. Bir de yeniden boyatalım. Tamam. Cillop gibi oldu. Şimdi bir daha bir deneyelim sürmeyi. Freni iyi tutuyor mu ona bakacağım. Evet, hala aynı herhalde. Neyse. Abi en yakın sürede bir satıp yenisini almak lazım. Ya şimdi şöyle, bunu değil sadece. Mesela bir önceki artık şu masayı hiçbir şey çekmemeye başladı artık. Makineler büyüdükçe. Onu da satmak lazım mesela. Onu satıp daha güçlüsünü almak lazım. Bunu da satıp daha güçlüsünü almak lazım. Çünkü artık yetmiyor yani. Makinelerimiz gitgide büyüyor da. Yani şu an bu büyüğü satamam. Belki küçüğü satarım da Massey'i. Lan vites gerideymiş. Dur dur dur. Oo bak durdu bak. Bu önceden olmayan bir şeydi. Ya büyük ihtimal tamir ettirince biraz düzelmiştir de fazla bir şey olmamıştır diye düşünüyorum. Tamam. Yeter. Şimdi bunların büyümesi lazım. Ama bunların büyümesine de daha var. Biz şöyle yapalım. Zamanı biraz bir hızlandıralım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Tamam. Şurayı kapatalım. Bir sonraki aya geçtiğimizde durduracağım zamanı. Ya durduracağım dedim, yavaşlatacağım. Erken yavaşlattık ha. Tamam. Şöyle sabah da yaptık mı? Tamam, şimdi bir traktörlere bakalım. Artık biz orta boy traktör. Gerçi biz zaten orta boy traktör kullanıyorduk da. Tamam. Size sesi gelmiyor şu an. Üst katta bir çalışma yapıyorlar herhalde de. Sesi, matkap sesi falan geliyor. Size gelmiyor. Onun yanına sorun yok. Bunu alabiliriz mesela bizim eski Massey'i satıp ama şu an alamam. Şu an param yok. Şu da aslında güzel abi. Güzel 190 ama 1,5 milyon diyor. Ama büyük traktörlere bakalım. Yani şu an büyük traktör almam çünkü büyük traktör alsam bu sefer eşyaları da ona göre güçlendirmem gerekir ama o kadar paramız yok daha. Bu mod olarak var. 300 beygir. 1 milyon 900 TL. Ben o tipleri pek sevmiyorum ya. Bana şöyle traktör lazım. Şöyle değil. Şunu alabiliriz de şimdi paramız yok <laughs> dediğim gibi. Yani şu an bakıyoruz. Tamamen böyle fikir açısından bakmalık. Tamam. Şimdi bunlar hala büyümediler. Bunların ekim zamanı gelmedi. Biçim zamanı. Evet. Yo, daha çok varmış lan. Ben az var sanıyordum. Videoda 20 dakika olmuş. Neyse belki onu bir sonraki videoda da biçebiliriz ya, bilmiyorum ki. Ve şöyle sağa baktım, sola bakayım. Bunun içine yani çok garip sistem yapmışlar. Yani şu köşeye yapmasalar mesela ama köşeye yapmasalar bir sefer nasıl dökeceğiz, evet. O da var. Neden açmadık ben de bilmiyorum. Aa, dış kameraya geçtim. Ben dış kamera modu indirmiştim değil mi? Bakın yakışıklı abinizde bıyıkları falan var. Yakıyor zaten. Bıyıklar olmasa olmazdı. Bunun rengini kim değiştirdi? Renk değişti ortadaki. Neyse. O zaman biz burada videoyu sonlandıralım artık. Sonraki videoya ben şey getirmiş olurum. Biçmeye hazır hale getirmiş olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp bir de paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.